Selamlar arkadaşlar. Küçük bir videoda bir konuyla ilgili tekrar yapalım. İnce yaydan yani hafif yaydan kalın yaya geçiş olarak konuşalım arkadaşlar. Gelen bir atmamız hızı V1, genişliği x1, genliği y1. O noktasına uzaklığı A ve sonraki durumda kalın yaya geçişte neler olur bunları konuşalım. Şimdi arkadaşlar gelen bir atma eğer O noktasına çarpıyorsa şurası ince tarafta başladığı için ince tarafa gelip O noktasına çarptığında kalın tarafa geçeceğinden şöyle çizelim. Kalın tarafa geçeceğinden biz buradaki atmaya şöyle V3 diyelim, X3 diyelim, Y3 diye ifade edelim. Burası O noktası ince taraftan kalın tarafa geçince arkadaşlar O noktası sabit uç gibi davranır. Ve ne yapacak? Atma ters dönecek. Yani benim burada getirip aynı bölgedeki bu yansıyan atmam V2 hızı, X2 genişliği, Y2 genliği. Burası ise iletilen atmayı verir. Şimdi arkadaşlar burası gördüğünüz gibi ince tarafta, diğer taraf ise kalın olan yer oluyor. Şimdi ben ince tarafta hafif bir yayda hareket ettiğimiz için daha hızlı ve daha çok yol almış olacağız. O nedenle A'nın büyüklüğü B'den büyüktür. Şimdi burada hızları, genişlikleri ve genlikleri kıyaslayalım. İnce tarafta şuraya da hemen yazalım. Gelen atma, iletilen atma, burası da yansıyan atma diye ifade edelim. Dikkat edin, baş aşağı döndü. Hızlarını kıyaslayalım. İnce tarafta hafif yerde olduğumuz için V1 ve V2 yani yansıyan ve gelenin hızları eşit büyüklükte ve ince de yani hafifte olduğu için daha hızı fazladır. Ağır olan kalın yayda hızımız ise azdır. Genişlikler arkadaşlar süratlerle yani buradaki hızlarla aynı özelliği gösterir. X1 X2'ye, onlar da X3'ten büyüktür. Şimdi genliklerini konuşalım. Y genlikti. Genlik aynı zamanda enerjidir. Şöyle yazalım. Enerji ise gelen bir dalganın her zaman enerjisi yansıyandan, gelen bir dalganın enerjisi her zaman iletilenden büyüktür. Y2 ve Y3 ile ilgili bilgi verilmez. Kesinlik yoktur daha doğrusu. Kesinlik yok. Evet, bu kadar. Başarılar dilerim.